Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber video izleyerek para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemezseniz nasıl para çekeceğinizi veya nasıl para kazanacağınızı bunları öğrenemezsiniz. Onun için videoyu sardırmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoda anlatacağım site çok basit işler yaparak video izliyorsunuz ve izlediğiniz videoları paraya dönüştürüp Papara hesabınıza veya İnnal hesabınıza çekebiliyorsunuz. Bu arada Türk sitesidir arkadaşlar, yani kolay bir kullanım yapabilirsiniz. Sitenin linki açıklama kısmında öncelikle bulunmakta. Siteye ilk bir geçelim. Açıklama kısmında verdiğim linki tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizlerin karşısına böyle bir site geliyor arkadaşlar. Bu sitede hiçbir şeye tıklamıyorsunuz. Bu 5 saniyenin dolmasını bekliyorsunuz. Devam et diyorsunuz ve sayfayı kapatıyorsunuz. Ve burada like izin verdiği bu buton çıkacak arkadaşlar. Ona da kesinlikle izin vermeyin. Buradan buraya geçmeden önce burada YouTube abone kasma, YouTube abone hilesi, YouTube izlenme hilesi nedir gibi şeyler bulunmakta. YouTube abone kasma konusunda arayış içinde iseniz hoş geldiniz. Tamamen gerçek kullanıcılardan oluşan, hile olmayan YouTube'a abone kasma yöntemi ve 4000 saat ile sizler de yani burada abone kasmak için de kullanabilirsiniz ama ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Buradan abone vesaire kasmayın. Sadece biz buradan para kazanacağız. Zaten sol altta da gördüğünüz gibi havale EFT bulunmakta. Buradan WhatsApp'tan yardım alabilirsiniz veya mesajı gönder butonunu açarak Papara'da bulunmakta bu arada mesajı gönder butonunu açarak isim, e-posta ve mesajınızı yazarak buradan destek talebi açabilirsiniz. Açtığınız destek talebiyle birlikte kısa bir süre sonra yanıtınızı alacaksınız arkadaşlar. Ben robot değilim doğrulamasını yaptıktan sonra siteye giriş sağlayabilirsiniz. Hemen bir girişimizi yapalım. Şu an açıklama kısmındaki linkten eğer kayıt olursanız arkadaşlar sizlere özel bir kampanya var. 50 coin bedavadan kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada duyuru olarak birinci senemize özel tüm coin paketlerinde geçerli %25 indirim fırsatını kaçırmayın diye bir şey vermiş arkadaşlar. Burada da burada paket satın alabiliyorsunuz. Bu paketleri aldıktan sonra daha fazla da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada öncelikle link kısaltma diye bir bölüm var. Burada kısa kısa linkler bulunmakta. Mesela buna ziyaret et diyorsunuz. Bu linki geçtikten sonra sizlere zaten coin verecek. Sonrasında web site trafiği var. Eğer kasmayı üşeniyorsanız, yani yapmak istemiyorsanız göz atmaya başla diyorsunuz ve bilgisayarın üstünden kalkıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar kendi kendine bunları başlatıyor. Zaten bilgisayarınızda yorulmuyor. Bunlar coin veriyor sizlere. Mesela açalım, bu kaç coin veriyor? 49 coin veriyor ve sadece Bunu sayfanın açık kalması lazım. Sonrasında izlet abone kas diye bir bölüm var. Buraya giriyorum. Kazanç 62 coin diyor. 62 coin de buradan kazanabilirsiniz sadece bir işlem yaparak. Sonrasında gördüğünüz gibi YouTube izlenme şeyleri var. 4000 saat var arkadaşlar. Her 30 saniyede bir 8 coin kazanıyorsunuz. Yani videoyu izle dediğinizde video izle butonuna geliyorsunuz ve videoyu başlattığınızda her saniyede 8 coin alıyorsunuz. Bunu da bilgisayarınızın başından kalkarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında beğeni var. Eğer fazla fazla kazanmak istiyorsanız burayı yapmanız lazım. Burayı siz de yapabilirsiniz. Ben eklemeyeceğim şimdi. İzlet abone kas bölümü zaten size gösterdim. Hem izleyip hem de buraya abone olduğunuzda 62 coin vermekte ve sadece 30 saniyelik video izlediğinizde 23 coin'e kadar kazanç bulunmakta arkadaşlar. Sonrasında buradan eğer diyelim ki abone kasmak istiyorsunuz, içerik ekle butonundan da kazanabilirsiniz abone. Buradan kazandığınız coinlerle buraya veriyorsunuz yani. Ben tavsiye etmiyorum yani, burayı onun için kullanmıyorum. Hesap işlemlerinden coin'i TL'ye dönüştür diye bir buton var. Burası mesela coin'iniz 4500 oldu burada. Zaten rahat bir şekilde yaparsınız. 4500 coin olduğu zaman buraya yazıyorsunuz ve sadece gördüğünüz gibi 1 TL ediyor 4500 coin. Öncelikle şuradan ödüller butonu da var. Bu ödüller butonuna geliyorum. Günlük 50 coin bonusunu al diyor. Bonusumu al diyorum ve hesabımıza 50 coin ekleniyor. Zaten açıklama kısmındaki linkten de kayıt olursanız bir 50 coin daha veriyor ve 100 coin'iniz olmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasında ödeme al diye bir buton var. Buraya giriyorum. Burayı kesinlikle iyi izleyin arkadaşlar. En az 7,5 TL para çekebilirsiniz. Talebinizden sonra 2-3 iş günü içerisinde paranız yatırılır. Papara al çekim limiti 5 TL, inin al 20 TL'ymiş. Yani Papara'da 5 TL yaptığınızda buradan paranızı çekebilirsiniz. İninal'da 20 TL yaptığınızda banka havalesi 20 TL'ymiş. Ödeme limitlerinin aşağıda talep edenler reddedilecektir. 1 TL ve katları şeklinde ödeme talep ediniz demiş. Yani 1 TL ve katları üzerinde ödeme talep edebilirsiniz. Buradan Papara, İninal ve Havale EFT bulunmakta gördüğünüz gibi. Bunları da seçerek istediğiniz yere paranızı çekebilirsiniz. Paranızı çekmek için mesela ben Papara'dan çekeceğim. Papara'ya geliyorum. Buradan mesela 10 TL çekeceğim. Buraya Papara numaramı da yazıyorum. Diyelim ki salladım, buradan yazdım. Gönder butonuna bastıktan sonra paranızı çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2-3 iş günü içerisinde yatırılacakmış. Yani birkaç gün sonra beklemeniz lazım. Bu arada bannerlar diye bir bölüm var. Banner ekleyerek sitenizin vesaire reklamı varsa şuralarda reklamlar çıkıyor. Yaptırabilirsiniz. Hesabınızı düzenleyebilirsiniz. Ve günlük bonus gibi kısımları kesinlikle almayı unutmayın. Kolayken alın arkadaşlar. Görevler diye bir buton var. İlk bir buraya girelim.
En az 2 dakikalık bir video çekerseniz referans linkinizi açıklama kısmında koyacaksınız. En az 100 izlenme olacak. Birden fazla video eklenebilirmiş. Başkasına ait videolar eklendiğinde coin cezası verilirmiş. Bunları yaptığınızda bedava bir şekilde 1 TL kazanıyorsunuz. Yani 4500 coin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Reklam tıklaması yap kazan demiş. 250 coin'miş. Google arama motoruna giriniz. Arama çubuğuna ekonomi diye bir şey yazıyormuşuz. Böyle bir şey karşımıza geliyor. Sitede herhangi bir makale yazıya girin. Makalede 1-2 dakika durun. Sürekli görürseniz yazıları okuyun. Faydanıza yarayacak bilgiler de mevcut demiş. Herhangi bir reklama tıklayın demiş. Reklama dolaştıktan sonra adresini, yani reklamın adresini kopyalıyorsunuz. Sitede ve reklamlarda gezinmek şarttır demiş. Aldığımız reklam adresini de buraya yapıştırıyoruz ve kaydol diye bir tuş var. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini yaptığınızda 4500, buradan da 250 geliyor. 4750 coin'imiz oluyor arkadaşlar. Coin paketleri butonuna giriyorum. Buradan da bir coin zaten gördüğünüz kadar şöyle bir paket elde ediyor. Burada 22.750 coin 15 TL'ymiş. Satın alabilirsiniz eğer sitede görev vesaire yayınlıyorsanız. Siteyi kısaca anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Siz de açıklama kısmındaki linkten siteye ulaşabilirsiniz. Bu arada hesap işlemleri butonuna bastıktan sonra kupon kullan diye bir buton var burada. E-postanıza bazı zamanlarda kupon kodları gelmekte. Bu kupon kodlarını buraya yapıştırdığınızda sizlere 250 ve 1000 arasında coin veriyor. Yani e-postanızı da arada kontrol etmeyi unutmayın. Referanslarım diye bir bölüm var. İlk önce buraya giriyorum. Buradaki linkinizi arkadaşınıza yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani buradaki linki şöyle kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra zaten sağ tıklayıp kopyala dedikten sonra bunu bir arkadaşımıza veriyoruz. Arkadaşımız da hemen buraya geliyor ve linkimizden kayıt oluyor. Biz de onun üzerinden para kazanıyoruz arkadaşlar. Kayıt olan kullanıcılar zaten 50 coin kazanmakta. Farklı bir yöntem olarak da banner reklamlar bulunmakta. Buradaki banner ekle tuşuna basarsanız banner ekleyebilirsiniz. Coin transferi, eğer bir arkadaşınıza coin yönlendirmek isterseniz buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Siteyi kısaca böyle anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.